Bugün sizlerle birlikte beklenen geldi. Yani mafya bölümümüz geldi artık. Mafya bölümüne geçmeden evvel bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Videomuza geçelim. Kardeşim yadında değil. Biz o küçük veledi demiştik ha. Buradan çıkandan sonra senin yanına büyük mafyalarla gelecek dememiştik mi? Ha evet demiştik. Ha, ne oldu burada? İndi mafyaları bulduk. Değil mi? Evet bulduk. Parayı onlar verecek ve onu mahvedecekler. Mahvedecek. Bakalım. Tamam. Hadi. Parayı onlara verelim. Hadi gidelim. Dikkatli ol, araba çarpar. Tamam. Dur bir dakika. Siz mafya mı dediniz? Ya abla mafya ne ya? Ne ortaya çıkartıyorsun sen? Şer atıyorsun. Demek öyle. Anne o tarafa gideyim. Anne bu tarafa gideyim. Tamam tamam. Ya ben çok tırsıyorum. Ya ben de işte korkuyorum ya ama bu mafyaların yanına gitmeliyiz ve o çocuğu öldürmeliyiz, tamam mı? Tamam ya tamam, hadi gidelim ama dikkatli olalım ama birden karşımıza çıkabilirler. <gasps> Bismillahirrahmanirrahim. Buraya neden geldiniz siz? Biz sizin mafya babanızla konuşmak istiyoruz. Tamam. Hemen ben çatırıyorum. Burada dayanın.
Bu interneti niyə taxıb bura bu?
Efendim.
Bunu haçan taxıb qız ucuyur.
Efendim. Efendim. Efendim sizi birileri arıyor. Kimmiş o? Getir bakayım. Tamam. Gelebilirsiniz. Gelebilirsiniz. Hadi gelin. Geçebilirsiniz. Ama çabuk olun ha. Siz kimsiniz? Çabuk olun. Neye göre gelmişsiniz burada değil. Hadi. Bizim dediğimiz adamın oğlunu öldürebilir misiniz? Oğul kaç yaşındaki? 10 yaşında. Yok tamam. Kiminmiş o?
Bura nə yazılır?
Emir'in.
Bu aparatın adı nə yazılır?
Emir'in oğlu. Tamam. Onsuz da eskiden Emir de bizim düşmanımızdı. <clears throat> Şimdi onunla düşmanlığımız tam oldu. Neyse. Haydi. Paranı verin bakayım. Hı, iyi olur. Bu para işimize yarayacak. Şimdi sizin de bize kömeğiniz lazım olacak. Ben size iskir vereceğim ve siz de bunu iskiri ona içireceksiniz ve onu attığım konuma aparacaksınız. Tamam mı? Tamam. Haydi. Haydi. İşte iskir bu. Alın bakayım. Haydi. Çabuk olun ha. He, çabuk olun ha. Biz dünyanın en güçlü mafyalarıyız. Ya biz göre sizin yanınıza geldik ya işte. Cingirlenmeyin. Çabuk yedin. Kardeşim işimize yaradı. Korumalar yok. Ne? Neden yok ya? Ya başın Arap mı senin? Onlar olmamalı burada. Ha tamam. Şimdi onu mu gözleyecek, bekleyecek? Evet. Ha, çok yorgunum ama işe gitmeliyim ya. Hadi hadi bastır aslan. Neyse ya. Bu ne ya, bu ne? Ay. Ay çok uykum geldi ya. Ay ben gidemeyeceğim. İşte bu. İşte bu. Arabanı getir çabuk buraya. Aparalım hadi. Haydi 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 çabuk ol çabuk ol çabuk sana çabuk ol. Haydi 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 sür sür bas gaza bas gaza bas. Ya siz kimsiniz? Beni buraya neden getirdiniz? O ne ya? Çabuk buraya gel ya. Bir dakika. Ya biz bunun babasını kaçırmışık ya. Çabuk bir şey uydurup buna diyelim. Hadi hadi. <clears throat> Biz gizli polisik yani. Bizim kıyafetlerimize bakmayın. Oğru kimi görsene bilərik ama biz gizli polisik yani. Sizin əyninizdəki paltarlarla sandık ki siz zenginsiniz yani bankadan paraları soymuşsunuz. O paralarla bu kıyafetleri almışsınız. Onu düşündük. Onu gördü sizi buraya getirdik yani. Ama neyse sizi geri qaytaracağız. <sighs> Ödüm kopmuştu ya. Ya biz bunu neden getirdik ya? Yəqin çok heyecanlı olmuş konuyu getirmişik. <laughs> Ama neyse. Göreve devam edirik haydi.
Ya başım kayboldu ya. Bak gördüğüm babam mıydı? Uf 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 uf. Peki onu hansı neden başını apardılar ki? Aklım hiçbir şey almıyor ya. Neyse ya. Ya merhaba arkadaşım, ne oldu? Ya hiçbir şey, hiçbir şey. Ya tamam tamam. Abla ağlama ya, tamam ya. Neyse neyse. Eve gideyim, yemek yiyeyim. Bu meseleyi aradan kaldırayım. Ben bunu araştırayım. Ya bu otobüs nerede kaldı ya? Burada kaldım ya. Otobüs nerede kaldın? Uf. Kardeşim. Oy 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 oy, çocuk tam yanımızda duruyor. Ya bunu biz nasıl aldatacağız ya biz? Aklıma bir fikir geldi. Bak şimdi bana. Tamam. <laughs> Ya abi ne oldu ya? Abi amca ne oldu? Kardeşimi kaybettim. O yüzden ağlıyorum. Başın kazası kesirdi.
35 milyard dollardan artıq sərmayə qoymuş.
<laughs> Ya tamam ya, ağlama ağlama. Ağlama. <laughs> Sen iyi bir adama benziyorsun. Su ister misin ya? Evet, biraz susamıştım. Ama içerim. Tamam, içerim içerim. Bu ne ya böyle? Neyse iç iç sen iç, narahat olma. Biraz tatlıymış. Ay uykum geldi. Planımız tıkır tıkır işliyor. Hadi. Araba nerede ya? Arabanı getir buraya. Çabuk. Çabuk. Hadi hadi mafyanın attı. Haydi mafyanın attı. Konum apar bizi. Haydi haydi konum konum. Haydi haydi çabuk ol. Çabuk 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 çabuk. Çabuk. Ya siz kimsiniz? Ben nereye getirdiniz? Ha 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 çocuğum. Biz sana dedik ki bize sataşma. Yoksa senin karşına büyük mafyalarla geliriz, tamam mı? Ya onu yapma, tamam mı? Yapacağım. Para getirmişler. Paranın karşılığında her şeyi yaparız. Şimdi işim bitti küçük velet. Olamaz. <laughs> Hayır, bunu yapamazsınız. Yaparım. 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 Ay. Aa. Yaptım.